Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell oynayacağız. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş huzurlu huzurlu ilerliyoruz. Çünkü neden huzurlu? Çünkü saat gecenin biri. Ya saat gecenin biri ne demek? Ya şimdi beklesen olmaz. Sabah çekeceğim. Sabah da bir tane çekeceğim ama gece de bir tane çekelim. Değil mi? Hadi bakalım. Zıptık zıptık. Hop. Recep İvedik time. Evet. Kanguru gibi. Tıkır tıkır zıplıyoruz. Evet. Hop. Ucu ucuna, ucu ucuna. Hop. Ucu ucuna zıpladık. Çok güzel. Ucu ucuna zıplıyoruz. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Ucu ucuna ile zıplıyoruz. Çok güzel. Hop hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Bazı yerler çok zorlayıcı olabiliyor. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Ama yine de zorlanıyorum. Video çekmek zaten çok zor. Bir de böyle yapınca daha da zor oluyor. Tripod falan da olmadığı için birisi illaki eliyle tutuyor. Bu da çok sorun oluyor. Hadi zıp zıp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben niye buraya geldim ya? 8, 9, 10, 11, 12. Ucu ucuna. Zaman bitiyor. Hadi hadi yetişebilirim hadi. Hadi zıptık zıptık zıptık. Bu yeri de ilk defa görüyorum. Güzel. Lay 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 lom. Tık öldük. Burada ben çok zorlanıyorum. Evet, devam ediyoruz. Bir seslendi de. Hadi bakalım, burada kalmıştık. 1, 2, 1, 2, hop hop hop. Biraz ya tabii ki de yine de zor. Doğru, her parkuru zor. Ama böyle de iyi midir? İyidir. Biz maviye ne ara çıktık ya? Oyun buga girdi ya. Neden ölümümüzü yukarı taşımıyorsun kardeş?
Hemen devam ediyoruz. Hop bir, hop iki. Patladık. Sanırım burayı geçemeyeceğim gibi duruyor. Ama belli olur mu? Olmaz. Zıptık zıptık. Gerçekten mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Arkadaşlar yeni seriler tabii ki de gelecek. Ark Survival falan. Daha bir sürü oyun var çekecek. Ama şöyle bir sorun var ki ya çok büyük bir sorun değil aslında ama neyse. Arkadaş kamerayla da çekmiyoruz ki, telefonla çekiyoruz. Elle tutuyoruz ya. Başka bir yere dayasak desek olmuyor. Dayayacak yer yok. Biraz sorun oluyor tabii de. 5 dakika geçebilir miyim? Bilmem. Hadi bakalım. Hemen öldük ya. Hemen. Biraz dayansaydık. Birisi zıplama aldı. Çok güzel. Birisi zıplama aldı. Oğlum, ben zıplamaya bile ölüyorum ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben bu oyunu bırakacağım valla. Durunca olmuyormuş demek ki. Aslında bu bölümü geçiyorum da. Aslında ben bu parkuru kolay bir şekilde geçebiliyorum. Ama nedense şu an biraz sorun oldu gibi gibi. Biraz önce burada saçma sapan bir biçimde öldük. Sorun var mı? Var. Yani şu küçük küpleri hiç sevmiyorum. Benim arkadaşım da çok iyi oynuyor. Kuzenim daha doğrusu. Hadi lan bitiririz be. Ya biraz gözüm kör oldu ama neyse. Be, kolay gibi gibiydi. Ama bunu görünce <laughs> Ya olmadı. Olmadı. Bir kere bitirip kapatmak istiyorum ama yani daha da amşan değil. Bir 10 dakika yaparım herhalde. Ya 10 dakika ya 20 dakika ne fark eder. En az 10 dakika yapayım ya. Ben şimdi yeni oynamaya başladığım için, yeni ilk YouTube videom olduğu için biraz sorun oluyor ya. Şimdi bazı kayıtlar olmadı. Başka oyunlar bile çektik. Hatta başka bir sürü oyun çektik. Ama çoğunda başarısız olduk. En son Roblox'a başvurduk. Bu video olduğu gibi gibime geliyor. Like'larınızı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Eğer benimle kapışmak istiyorsanız yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın, cevabı tık diye veririm. Yoruma yazarsanız hemen cevabı veririm. Zaten ben yoruma kendi yorumumu yazacağım. Benimle bir oyunda kapışmak isteyenler varsa hiç sorun değil. Hemen kapışabiliriz. Arkadaşlık atın yeter. Adım Devrim Mavi. Zaten görüyorsunuz şeyleri ama lobiye geçireceğim. Orada bir yapacağım. Orada adımı söyleyeceğim falan filan. Şimdi şu parkuru bir geçelim. Ya aslında ben geçerdim de paslandım. Uzun zamandır oynamıyorum. Hop. Arkadaşlar farklı seviyeler yapacağım. Sürpriz seviyeler var. Hem de çok sürpriz seviyelerim var. Ama işte çekecek vakit yok. Geceye kaldı bugün de. İlk videomu gece çekiyorum. Nerede çekiyorum? Roblox'a. Roblox nerede? Dağ tepede. Dağ tepe nerede? Yandı bitti kül oldu. <laughs> Aklıma direkt o geldi ya. <sighs> Olmadı olmadı. <laughs> Bunu yayınlamasam mı acaba? <laughs> Ben kesin bu videodan sonra çalışırım kapışmalara karşı ya. Ben lobiye dönerim. Orada şeyleri yaparım, konuşmaları yaparım. Hiç sorun olmaz. Hemen şöyle, hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Tıkır tıkır, güzel güzel. Aa öldük ya. Tıkır tıkır dedik, tıkır tıkır da öldük ya.
Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar olsun. 9,5 dakika biraz az oldu gibime geliyor. Bir sonraki dur kapatmadan önce arkadaş olmak istiyorsanız benimle atın arkadaşlık isteğini, kabul ederim. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar başka video hemen gelecek. Mesela 10 dakika. Kusura bakmayın, iki videodan gülüyoruz. Görüşürüz neyse.